I would like to play against uh, Trabzon, but everybody knows what what, uh, what happened.
Trabzonspor'a karşı oynamayı isterdim. Ee, tabii ki de herkes ne olduğunu biliyor.
Uh, we were prepared uh, for Trabzon, and now we changed the last two days.
Ee, Trabzonspor maçına hazırlık yapmıştık ve son iki günde olan olaylardan ötürü de değişiklik yapmak durumunda kaldık.
So now it's good we know uh, that the next game is Konya for safe next Thursday.
Ee, önümüzdeki Perşembe günü Konyaspor'a karşı oynayacağımız netleşti.
And um, I will say something to the supporters because um, the last two games we saw it really clear uh, how much they, they helped the team.
Taraftarlarımıza bir mesajım olacak. Son iki maçta onların takım için ne kadar önemli olduğunu gördük.
And also the next game against Konya is a really important game for us, and we need our supporters one hundred percent behind the team.
Ve bir sonraki karşılaşmada, Konyaspor'a karşı oynayacağımız karşılaşmada da yüzde yüz taraftarımızın desteğine ihtiyacımız olacak. Çok çok önemli bir maça çıkacağız.
And if we can continue like this, uh, it will help the whole club and every player and me and everybody.
Eğer bu şekilde devam edecek olursak e, gerek kulübe gerek takıma çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Taraftarımızın yüzde yüz desteğini arkamıza alabilirsek.
And this was a great support. Thank you for that.
Ve bize şimdiye kadar göstermiş oldukları destek ötürü de taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum.
I don't know exactly what happened before.
Açıkçası benden önce tam olarak neler oldu bilmiyorum.
Uh, um, I have my, always my, my own way to work uh, with, with, with the team.
Benim belirli bir oynama şeklim vardır. Yani takımlarımda, daha önce bulunmuş olduğum takımlarımda benim bir stilim vardır.
I told the team from the first from the first moment on uh, that we can uh, do it only if we are a good team, if we are good connected, and everybody has to bring everything in, in the team.
Ve ben takım takımdaki oyuncularıma da geldiğimde şunu söyledim. Eğer, eğer biz birlik olabilirsek, birbirimize inanarak birlik olabilirsek, kesinlikle bir takım olmayı başarabilirsek o zaman başarılı olabileceğimizi söylemiştim.
And this was the first message, and then we go to work on the pitch uh, about our football style, about our philosophy.
Tabii ki de onla, bu takıma vermiş olduğum ilk mesajda ondan sonra sahada yapmamız gerekenlerle alakalı futbol filozofimizin ne olduğunu takıma öğretmeye çalıştık.
But we also to be, always be careful and work on, on details.
That we are in the future a good team and also that we are developed in our way of play.
Ee, tabii ki de e, sahada konuştuklarımızın dışında takıma vermiş olduğum mesaj, eğer ileride bir iyi bir takım olmak istiyorsak e, çalışmalarımızı ona göre büyük bir ciddiyetle, büyük bir istek ve arzuyla yapmamız gerektiğini söyledim. Ki bu da bizim oyun stilimizi geliştirecektir.
I can say these are private things.
Bunlar çok özel konular.
Uh, we have to uh, respect uh, every privacy from the players.
Her futbolcunun, herkesin olduğu gibi her futbolcunun da özel hayatına saygı göstermemiz gerekiyor.
No? Uh. And I can say all of us work on, on a good solution for this.
Ee, sadece söyleyebileceğim şey, e, her problem içinde bir çözüm üretmek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
But at this time I cannot say more.
Ee, şimdilik başka bir şey söylemem doğru olmaz.
I never announce this, this, this kind of things.
Kesinlikle puan hedefimiz şudur diye herhangi bir açıklamam olmamıştır.
I tell you every week my focus is only on the next game, and, and we would like and we would like to make points, and I'm not looking about what is the what is the announcement for the end of this year or, or the end of the season.
Her e, yapmış olduğum açıklamalarda benim benim karakterim gereği her zaman bir sonraki maçın önemli olduğunu belirttim. Ee, yani ligin sonunda ne kadar puan alırız veya ilk, yarı, ilk yarının sonunda ne kadar puan alırız gibi bir açıklamam olmadı. Benim için önemli olan maç maç gitmek.
And I, I'm sure if we follow this way, only to focus on the next game, uh, we will be more successful than if we spend time to think about what happened in the next weeks.
Bir sonraki haftalarda ne olacak düşüncesiyle hareket etmekten çok maç maç gidecek olursak kesinlikle daha başarılı olacağımızı düşünüyorum.
First thing and the most important thing is that we that we have to believe in our players.
İlk ve en önemli olan şey takım fut-, e, takımdaki futbolculara olan güvenimiz, onu belirtmek istiyorum.
Sometimes they miss chances, but if they work really hard in the week, during the week, I'm always sure that they will get their profit.
Ee, bazen gol kaçırabiliyorlar ama şundan eminim, eğer hafta boyunca, hafta içerisinde yapmış olduğumuz antrenmanlarda çok iyi çalışacak olursa kesinlikle bir sonraki pozisyonları değerecek, e, değerlendirecek ve e, faydasını göreceklerdir.
And uh, I cannot promise that we will score in the next weeks always two, three or four goals. I cannot promise, uh, but we work on this.
Bir sonraki haftalarda iki, üç, dört gol atabiliriz diyemem.
Yeah.
Bunun için de söz veremem ama bunun için çok çalışıyoruz.
I remember when uh, two or three weeks ago, uh, when there were some questions in the press conference about the missing chances from Marius. Eh?
iki üç hafta önce yapılan basın toplantılarında bazı sorular vardı ve kaçırmış olduğumuz gollerle alakalı sorulardı.
He, he, but he, he, he worked for the team same way two or three weeks before, and now he gets his, his benefit from that.
Marius'un kaçırmış olduğu gollerle alakalı. Ve iki üç hafta boyunca aynı ciddiyetle, aynı istek ve arzuyla çalışmalarına devam etti ve şimdi takıma katkı sağlamaya başladı.
And if he missed the penalty, you remember uh, when he missed the penalty, uh, at the end in the dressing room, every one of his teammates said, "Marius, it doesn't matter, we will help you, we work together and you will score for sure."
İstanbulspor e, karşılaşmasında bir penaltı kaçırmıştı hatırlarsınız ve çok üzgündü kendisi. Soyunma odasına geldiğinde her takım arkadaşı kendisine, kendisine gelip kendisini motive etti. Sor, önemli değil, penaltı kaçmış olabilir. Biz birlik ve beraberlik içerisindeyiz mesajı vermişti.
And this is, uh, these are the good stories from football.
Ya bu da futbolun güzel hikayeleri.